Haydi bir gün geriye 11 Temmuz'a dönelim. Bugün zaferlerin ve acıların iç içe geçtiği tarih sayfalarını açıyoruz. 1893'te Japonya, Batılı güçlerle eşitlik anlaşması imzaladı ve Doğu'nun yükselişi başladı. 1921'de Sakarya Meydan Muharebesi öncesi Anadolu nefesini tutmuştu. 1960'ta Harper Lee'nin To Kill a Mockingbird romanı yayımlandı, ırkçılığa karşı güçlü bir mesaj verdi. 1979'da Skylab uzay istasyonu dünyaya düştü, uzay çöplüğü gerçek bir tehdit haline geldi. 1987'de dünya nüfusu 5 milyara ulaştı. Bugün Dünya Nüfus Günü. 1995'te Srebrenitsa katliamı, insanlık tarihinin kara sayfalarından biri. 2006'da bombalı saldırılar Hindistan'ı sarstı ve 2010'da İspanya ilk kez FIFA Dünya Kupası'nı kazandı. Bugün zaferler ve acılar arasında bir gün. İnsanlık her zaman değişiyor.